Birkaç gündür çevremizde, e, Trabzon sahillerinde e, olsun, Ordu'da olsun, Doğu Karadeniz bölgesinde müsilaj oluşumuna dair çeşitli ihbarlar geliyor. Bizler de müsilaj değil ama böyle köpümsü, kaymak tabakası gibi olan ufak tefek oluşumları gözledik biz de. Bugün de bunlar oluşumların neler olduklarını ait şüphelerimizi gidermek amacıyla küçük bir deniz çalışması yürüttük. E, bu yürüttüğümüz deniz çalışmasında e, müsilaj oluşumuna sebep olacağını düşündüğümüz e, ince uzun kolloidler yapılar var. Bunların olup olmadığını gözledik ve kıyıda yine bu e, kaymak gibi oluşan o tabakanın içerisinden örnek alarak laboratuvarlarımıza getirdik. Küçük bir deniz çalışmasıyla beraber aldığımız örnekleri inceleme e, yapacağız bu bir iki gün içerisinde ve sonuçlarına bakacağız. Ama ilk izlenimlerimizde e, daha önceki yıllarda gözlediğimiz o e, müsilaj tabakasını oluşturacak olan yapıların olmadığını gördük. Şimdilik bir tehlike olduğunu düşünmüyoruz. Bütün olaylar mevsim normalleri civarında gittiği gözleniyor. Bu dönemde yine suyun bulanıklığını görüyorduk. Yine aynı bulanıklık var.
Hocam şey almadım. Buyurun.
Tamam, kapat onu, şey yaparız.
Kapattım.
Hatta müsilaj tabakasının oluşacağı partiküller ve o ince uzun deniz karı olarak da isimlendirdiğimiz yapılarda öyle bir yapı gözlemediğimiz için sadece su örneği aldık ve aldığımız örnekleri laboratuvarımıza getirerek örnekleri çalışmak için. Müsilaj olmasa bile bu yapılar denizin içerisinde ince uzun yapılar oluşturuyorlar ve bütün yap- partiküller bunlara yapışıyor. E, hatta daha önce almış olduğumuz örneklerin iki bin yedi iki bin sekiz yılında yoğun olarak gözlemiştik. Bakteriler de bunların üzerlerinde gelişimlerini çok kolay bir şekilde sağlayabiliyorlar. Bu sene görmedik hiç. Yani örnek alıyoruz, örnekleme yapıyoruz, gözlemlerimizi de yapıyoruz. Bu sene görmedik. Bu da bak bir cephe gibi bir yapı oluşmuş. O iki şeyin arasına sıkışmış. Kıyıyla açık. Yalnız açık denizlerde bu tip yapıların faydalı olduğunu da söylüyorlar çeşitli literatür kaynaklarında. Çünkü derin denizlere organik maddenin aktarılması da bu, bunlarla oluşuyor. Bu deniz karı dediğimiz yapılarla oluşuyor. E, onun için zaman zaman da derin denizlerin organik madde yönünden de zenginleşebilmesi açısından özellikle açık denizlerde önemli bir etken.
Haber yaratıyoruz ya. E, görmüş olduğumuz diğer yapı ise muhtemelen e, denizdeki bir iki gün öncesindeki dalgalı ve havadan kaynaklanan e, bir akümülasyondan kaynaklanıyor. Çünkü bir hat üzerinde dalgayla beraber kıyıya yaklaşan bir yapı. Uzaktan böyle müsilajmış gibi görünüyor ama yanına gidip bakıldığında işte naylon, plastik falan gibi yapılardan oluşan böyle ince bir iki bir metre civarında kalınlığı olan bir ince uzun bir şerit halinde bütün kıyıyı kaplamış vaziyette gözledik. Onun dışında pek bir, buna benzer bir yapı gözlenmedi. Gözlemedik.
Altı lira dahil. Tamam mı? Bakayım mı? Yani şey şurası değil. Hocam almıyorum tamam.
Ne oldu?
Ama çok temiz.
Temiz temiz bir şey yok.
Aynen. Niye kaçıyorsun?
Ercan hiç bunu boşu boşuna indir. Müsilaj gibi. Görünen bunlar yani şey olarak müsilaj diye. Ama ne olduklarına bakacağız şimdi. Ne kadar içerisinde. Bak şeyin akümüle olduğu belli. Bak hep her şey orada. Bak buralarda yok. Hepsi aynı hat üzerinde.